Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte keskin nişancı Bea ile oynayacağız. Tek hesaplaşmada maçlar atacağız. Bingöl haritasında oynayacağız aynı şekilde. Ee, bunun öncesinde marketimizde bir tane ücretsiz kutu var. Hadi totem yapıyoruz. Yeni karakter değil de Sprout ve <laughs> ee, şey diyecektim ki pa suratına böyle. Ya benim harbiden şansım yok ya bu. Son gün bir aydır falan neredeyse hiçbir şey çıkmıyor diyebilirim yani. O Sprout geldi gene çıkmıyor mesela. Ya başka karakterim yok benim bir de. Şu kutuları açayım. Fıs. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Vallahi ne bileyim ya. Bir şanssızlık var ama. Neyse oyunuma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi bakalım. Başlayalım bismillah deyip. Ee, bir tane kutu burada var. Bir tane köşede var. Oo çok iyi var ya. İnşallah bunların ikisini de alırsam benden iyisi yok. Rahat ederim yani. Şu bir. Aa, buraya bir tane Mortis geliyor. Mortingen Streisek. Gördüm seni dostum. Ya bu e, şeyin aksesuarı pek iş yapmıyor bence ya. B'ye daha güzel bir aksesuar olabilirdi bence. Yani o bin canı var bıraktığı taretin. Yavaşlatıyor biliyorsunuz yani. O bin cana da adam bir tane dokun söylüyor zaten. Yedin. Bunu da yedin. Yok oldun. <laughs> Abi çok iyi ya. İkinci vuruşu var ya. Sağlam bir nişancı oynayıcısıysanız, nasıl bir cümle olduysa artık, sağlam bir nişancı oynayabiliyorsanız çok acayip iş yapıyor. Öldün sen bu arada. Aa, vuramıyorum. Neyse biraz geri çıkacağım. Başlarda kesinlikle bu Bingöl haritasında ortada takılmayın. Çünkü bir anda ablukaya alınıyorsun. Bir bakıyorsun sağında solunda her yerde adam var. Seni var ya yok edebiliriz. Öldün sen artık. Saklayacağım hatta. Bir tane daha vur. Aa, vurmadı. Ya sen var ya çok gıcık bir adamsın ya. Al şunu da ye. Oh. Öyle uyanıklık yaparsan böyle ölürsün. Ulan seni var ya, seni öldürdüm ya. O bana yeter. Harbiden o bana yeter. Uyanık oyuncu seni. Neyse <laughs> devam edelim. Bu arada tek hesaplaşma görevim de varmış. Onu da yapıyorum bu sayede. Hadi bakalım. Go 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 go. Şöyle bir tane kutumuz burada. O El Primo'yu var ya öldürdüm ya. İçim bir rahatladı, bir rahatladı. Ya uyanık ya gelmiş şeye vurmuyor. Bula vurmuyor ki ben öldüreyim işte yüklere konacak direkt. Ama ortada kaldı, ne güzel oldu. Bu arada ikinci kutumuzu alıyoruz. Çok güzel bir şekilde. Hoppa, iki. İki tane yeter ya bu şeye.
B'ciğimizime. Arısıyla var ya öyle bir sokar ki iki taneyle. Buradan birisi çıkabilir mi? Allah inşallah çıkmaz. Hop. Yersin ha. Bir tane daha yersen nalları dikersin dostum. Uyanık seni. Gel buraya. <laughs> Kim kimi dövüyormuş. Arada mı kaldın? Ufaktan. Yedin. Doldurma ya şu ultini sen. Boşu boşuna. Sen benimle uğraşmaya devam edersen var ya seni yok ederim. Oo, buraya geliyor. Yerimi belli etti o şey ya. Cin. Şöyle birazcık safe oynayabiliriz. Yalnız sen <laughs> iptalsin be dostum. Ne kadar çok boğa var ya. Şu an üçüncü boğayı gördüm haritada. Bu da bize biraz sıkıntı çıkarır. Çünkü girişleri kapatabiliyorlar. Mayınlarıyla beraber. Bak şu an o çalının içine mayın attı. Kimin üzerine doğru gitsem diye bir düşünüyorum. Aslında şunu ittirsem var ya daha iyi olur. Hiç var alttan birisi gelirse şu anda ben yandım yani. Lan kimi ittireceğimi şaştım. Bu ne? Yesene be. Hayır. Öldürdüm be. <laughs> Ulan yine dördüncü olduk. Ulan ne yapacağımı şaşıyorum. O son anda var ya ortada kaldık. Ginny'nin yeri kadar iyi bir yer yoktu yalnız. Adam ne güzel ortaya almış bizi. Çok ortada kaldım ya. Daha dikkatli oynamalıyım bu konuda. Devam edelim. Hadi bakalım. Ortada üç tane kutu var ama benim yanımda hiç kutu yok bu sefer. Eyvah. Bu kez yandık gibi hissettim. Yedin. Bunu ye. Yemedin, teşekkürler. Bunu ye. O ortaya ben gidemem ki ya. Onları alabilecek bir hero yok yani elimde. Abi, bir umut şu köşeye gideceğim. Belki burada bir kutu vardır umuduyla. İşte bu ya, çok iyi. Bir tane kutu sonunda. Aa, o ne be? Rose? Ne yapıyordu orada ya? Adam cansız bir şekilde şeyin içinden çıktı zehirin. Challenge mı yapıyor? Ne yapıyor? <laughs> Zehirde ölme challenge. Yer misin? Yemezsin. Ya şimdi yer misin? Yersin. Bir daha. Yine yersin. Şu an ufak bir sıkıştın gibi. Yedin. Yedin. Bunu da yedin. Nalları diktin. Çok güzel. İkinci kutumuzu almış olduk sanki. Bir tane daha yedin. Bunu da yedin. Oğlum var ya ıskalamam ha. Affetmem yani ona göre. Ya yine ortada kalmak istemiyorum. Şunu var ya buradan bir kovalayayım ben. Yedin. Vurun şuna. Bayıltın onu. Çok iyi. Yalnız şunu iyi besledik ha. Ortaya ortaya gel.
Tamam hadi. Vallahi ortak ol. Oo, adam üç yüz I Q. O da öldürün şunu. Vallahi o Nita ile arada kalmak istemedim. Sen, ben sana yardım ediyorum, sen beni satıyorsun. Yok böyle bir şey ya. üç kişi var şu anda. Biri Nita, diğeri El Primo'ydu. Kim öldü ya? Bir dakika. Ha, El Primo. Eyvah, tepemize atlayabilir. Son ana kadar bekler bu adam var ya, her türlü öldürür beni o saatten sonra da zaten. Yedin. Zıplayacaksın değil mi oradan? Hayır. Hayır ya. <laughs> Ya yapacak bir şey yok. Adamın sekiz tane yükü vardı. Saygı duyacaksın abi. Bir de ultisi olmasa köşeden yaklaştırmayacağım kendimi ama adam rahat. Ultiyle üzerime uçacak zaten her türlü. Neyse dostlar, sıkıntı yok. Devam edelim. Yani orada yapacak bir şey yoktu. Ya şu anda bana hiç kutu vermedi. Bu bayağı bir kötü bir şey benim için. Hop. Sana bir tane dokundurayım. Yalnız ona bir şey yapamam. Seni arada koyabiliriz. Yedin bir tane. Sen iki tane yersin dostum. Hadi be. Yiyordun. Bir tane daha yedin. Şu Colt'u öldürelim ya. Colt çok kaşındı. Yaklaş. Hadi be. Sen öldün. O ne be? Harbi diyorum, o ne yani? Oha. <laughs> Lan çok kötüydü. Ne yaptın be bize birader? Adam var ya, çalının içinden bir fırladı. Tam bir yılan ya. Var ya bu şey, e, neydi onun adı? Bak ben sürekli bu bunun adını unutuyorum ya. O şeyin adını. Mortis, Mortis evet. <laughs> Mortis ya çok felaketti. Öyle. Bayağı bir. Tamam, iki tane kutumuz var, çok iyi. Aa, onu alamazsın ama dostum. Nasıl öldürdü ya onu? Sen benim kardeşimi öldürdün. Gel buraya. İki tane keskin nişancı kapışalım mı? Hop. Hop yemedim. Aha yedim. <laughs> Seni seni seni. Göster kendini dostum bir daha. Lan yine yedim. Dur sakin ol.
Şöyle. Ulan Allah Allah. Adam var ya. Heh, seni öldürdüm. Sen de yedin. Ee, Şey attım. Random attım onu ama. Neyse ki arada Shelly kaynadı bu arada. Yalnız onu da gördünüz değil mi? Adamın yapacak bir şey yok. Bir anda küt diye gitti yani. Hadi bir daha göster. Yani yok, dur bir saniye. Sakin ol. Şöyle canımı bir toparlayıp. Ya bu adam zaten çalının içinde gidebileceğim kısıtlı alan var. Yani rastgele atsa bile vurur yani ben orada. Onu kullanıyor şu an uyanık. Yedin ha, yedin ha. Uyanık seni. Gel buraya. Hadi be, nasıl yemedi ya? Yedim bu arada. Hani yedin nereden anlıyorum diye sorarsanız şurada sarı şeyim yanıyor yani. Sen bir öl bakalım. Hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Çok iyi. O onu öldürdü, o onu öldürdü. Herkes birbirini kesiyor. Acayip iyi kurtuldum ben orada yalnız. Sen de kestim. Gel bakalım, gel gel. Nereye geliyorsun? Ben kimleri öldürdüm? Kimlerden kaçtım buraya gelene kadar? Uyanık seni. Çok iyiydi ya. Neyse. on kupamızı aldık. Hmm, bir daha oynayalım. Son maçımız olabilir. Ya kupalarım aşırı yüksek. Şu, şu sıralar yani beş yüz yetmiş, yani sezon sonuna doğru geldiğimiz için genelde altı yüz üstü kupalarım. Yani kupa kasmak gerçekten zor. Hani videolarda fazla kasamıyoruz. Önemli olan eğlenmek diyorum yani. Hani yirmi otuz kupa bile kassan, o eğleniyorsan sen nasıl bir yatıcısın ya. Var ya, o yatıcılığının karşılığını alacaksın bu arada, haberin olsun. Yani nereye kaçacaksın şimdi? Vuramadın da. Acılar içinde var ya, öldüreceğim seni. Şöyle bir şey var, ikimiz de keskin nişancıyız. Şayet ben dibine girsem de ne oldu? <laughs> Dibine girdim, sıfır etki. Dibine girsem de ben bu arada yüksek damage vurabiliyorum. Onu diyecektim. beş tane savaşçı kaldı. üç tane yükümüz var. Çok iyi bu arada yani. Aa, sıkıştın mı sen? Aa, sıkışanı sıkıştırmaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Ben şöyle alttan dolanacağım. Diğer üç kişi çünkü üstte kaldı, onu gördüm. Siz de böyle yapmaya devam edin. Her, yapmaya çalışın. Hani fight'tan olabildiğince uzak durun her zaman. Milleti birbirinin üzerine ittirin falan filan.
Korkuyorum şu an bu Leon gelebilir üzerime. O yüzden attım ultiyi sadece. Tek amacım oydu yani. Ulan, ulan adamın kaç tane yük oldu ya? dokuz mu? Menzil fark şeyim var. Alt, ee, ne denir? Menzil avantajım var ama yani dokuzu olan bir adama karşı da ne bileyim. Yeme yeme çok iyi. Bir tane daha yedim. Hadi be. Buradasın. Yedin. Oraya kaç. <laughs> Ulan kaç tane vurdum ya. Haksızlık ya. Ultiyi boşaltmam kötü oldu be. Buradasın. Ha, geliyor üzerime. Geleceksin değil mi? Yedin. Bu kez ye şunu. Çok iyi. İşte bu ya. İşte bu çok güzel. Dokuzluk adam ama menzil avantajıyla aldık maçımızı. Vallahi çok eğlendim. beş yüz seksen bir yapmışım. Çok fazla kupa kasmadım sanırım. Çıkış verelim bakalım kaç kupa kasmışım. yirmi dört kupa kasmışım. Arada bir maç mı ne kestim ben. Ee, şey dışarıdan bir sesler geldi maalesef. Ben de ona konsantre olamadım. Yani sonuncu mu ne oldum? Onu söylemiş olayım yani buradan. Sizi izletmek istemedim yani orayı. Mecburi kesme oldu. Ee, neyse ben videoda çok bence eğlenceli taktikler falan verdim böyle. Siz de bunları uygularsanız Bingöl'de gerçekten iş yaparsınız. Her türlü keskin nişancıda yani kolunuz iyiyse iş yapabileceğinizi düşünüyorum. Videoya like atarak bu türden videoların devamını gelmesini yani bana ulaştırabilirsiniz. Benle konuşmanın yolu yani like atmanız. Ben o sürekli karşılaştırıyorum like'ları falan. Oradan bakıyorum beğenilen videoları tekrardan atmaya çalışıyorum. Ee, iki saniyenizi ayırıp abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Yani bayağı bir emekler emek veriyoruz yani zor şartlar <laughs> altında çekiyorum bazen videolar ama yine de günlük video atma sözümü yerine getirmeye çalışıyorum. Bunu istinaden siz de bir abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Kalın sağlıcakla diyorum. Bay bay.